Merhabalar arkadaşlar. Matematik sınavına çalışmaya <laughs> ve yine devam ediyoruz. Ee, sıra şu anda tam sayılarla bölme işlemine, işleminde. Aynı işlemle hemen başlıyorum. Ee, şuradan hemen <laughs> uçtu. Başlıyoruz. Aynı işlemle iki sayıyı eksi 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 bölü eksi eşittir artı. Artı bölü artı eşittir artı. Artı bölü eksi eşittir eksiye. Bu eksi bölü artı da eşittir eksiye. Sakın karıştırmıyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Unutmuyoruz. Eksi bölü eksi artı, artı bölü artı artı, artı bölü eksi ve eksi bölü artı eksi eşittir. Aynı işaretli sayılarla bölme. Eksi sekiz bölü eksi dört. İşaretimiz aynı. Artı sekiz bölü dört iki. Ne yapıyoruz? İşaretlerimiz aynı. Artı yirmi dört bölü altı dört. İşaretlerimiz aynı. Artı kırk bölü beş sekiz. İşaretlerimiz aynı. Artı otuz üç bölü üç. otuz üç bölü üç on bir. Zıt işaretli sayılarla bölme. Yani arkadaşlar bununla. Direktmen kafadan bunların hepsi eksi. Neden? İşaretleri farklı, işareti farklı, işareti farklı ve işareti farklı arkadaşlar. O yüzden hemen on sekiz bölü üç altı eksi altı, on iki bölü dört e, üç eksi üç, yirmi dört bölü altı dört eksi dört, otuz beş bölü yedi beş eksi beş arkadaşlar. Şimdi hemen diğer tarafa geçiyoruz. Bir örneğimiz var. Güzel işlem. Geldik. Güzel işleme baktığımızda ise e, eksi on sekiz bölü artı dört eksi üç oluyormuş. E, artı otuz beşi ne ile çarparsak eksi yedi olur bununla. Bunlar arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bunlar güzel işlem. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonrasında bunlarla bunların e, neylerine bakacağız. Değişme özelliğine, birleşme özelliğine falan bakacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavlardan inşallah yüksek puanlar alırsınız. Sizler de bana dua edin. Görüşmek üzere.